Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel e, videolar çekmek için buradayım. Çiçeklerimi şu üstten, orada bir kısmı kaldı gerçi, yere aldım. Şöyle yakından yavaş yavaş size göstermek istiyorum. Askıdaki çiçeğim de bu benim. Askıda olduğu için gösteremiyordum. Şöyle bir kısım normal sardunyam var. Bir kısmında da ceylan gözü sardunyam var. Tabi bu ceylan gözü sardunya çok coşmuştu. Şu anda e, yaprakları döküldü. Tekrar böyle tomurcuklar veriyor. Gördüğünüz gibi. Şurada da yine yavaş yavaş geleyim. Diğer sardunyacıklarım var. Şuna bayılıyorum. Şöyle ben mesela aralarını, kuruyanları şöyle alıyorum. Diğerlerini çok etkilemesin diye. Evet, böyle güzel güzel ceylan gözlerim, ee, sardunyalarım burada. Kırmızı da çok parlak çıkıyor ya. Mesela şuradaki sardunyam gül sardunya arkadaşlar. Bakın tomurcuğundan anlarsınız. Tomurcuğu böyle gül ee, tomurcuğu gibi. Şurada şöyle aşağıya sarkmış. Rengi de o kadar güzel ki kadife kırmızı düşünün. Kırmızının kadife rengini düşünün. Bu renk öyle de burada çok parlak çıkıyor. Şimdi bakın. Geçen size ne paylaşmıştım? Şu saksımı hatırlarsınız. Ee, burada petunyalarım vardı. Şurada da çok sevdiğim ortancaya benzeyen sardunyam var. Bunun e, bakar mısınız? Bu da gül sardunya gibi. Açtı, soldu, tekrar açıyor ve altından yine çıkıyor. Ne olmuştu buna? Bitlenmişti arkadaşlar. Bu çok aşırı derece bitlenmişti, kurtlanmıştı. Ben buna birkaç seans e, Arap sabunu kullandım. Daha zirai ilaç almadım. E, Arap sabunu hemen etki etmiyor ama sürekli kullanırsanız e, etki ediyor. Bir de bakın burada bir şey var arkadaşlar. Bunu ev çiçeklerinize de kullanabilirsiniz. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şuradan şunu açayım. Sineklenen, topraklarda toprakta sineklenen, e, böceklenen e, saksılarınıza şöyle kekik koyabilirsiniz diplerine. Bakın böyle Şimdilik bir kaşık ben koydum. Kekik e, böceklenmeye engel oluyormuş. Bunu mesela evdeki menekşelerinize de yapabilirsiniz. Şimdi benim diğer çiçeklere bunları uygulamayacağım. Hani şu bitlenen çiçeğim için yapacağım bunu. Şu anda arkadaşlar bit göremiyorum üzerinde. Şunları mesela kurtlar yemişti. Kurt üzerinde dolaşmış ama şu anda yok. E, tomurcukları geliyor bakın. Tomurcuklar geliyor. Yine bu şahlanacak ama işte ben buna iki üç günde bir iki üç günde bir e, Arap sabunun uygulaması yaptım. üç dört seansta e, bundaki şeyleri e, yok ettim ama şurada bir tane daha var. Bakın. İşte. Nasıl göstereyim? Şurada ay odaklayamadım. Şurada bir tane şey olmuş. Kurtçuk gibi bir şey gördüm onda. Aa, onlar da <laughs> zor duruyorlar yani. Ama bitlerden gerçekten eser kalmamış. Bitler şey olmuş. Ee, böyle üzerlerinde kuruyup kalmışlar. Ben şimdi e, bugün buna Arap sabunu kullanmayacağım ama yarın mutlaka yine buna Arap sabunu sıkacağım. Çünkü şey oluyor. Sirkeli suda sıkabilirsiniz ama sürekli sıkarsanız zarar verebilir. Şimdilik bu mesela mevsimlik bir çiçek. Kuruyana kadar ben bu şekilde idare edeceğim bununla. Ama bu ortancaya benzeyen e, sardunyama herhangi bir zarar olmamış. Gayet güzel bakın. O yüzden böyle bunu kullanabilirsiniz. Mesela evdeki menekşelerin dibine, çiçeklerin dibine de sineklenmeyi önlemesi için bir kaşık bundan kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakar mısınız şunların güzelliğine? Baktıkça içim açılıyor. Şu tarafa geçemiyorum. Orada da güllerim, işte sukulentlerim, begonvilim, aloe veralarım falan var. Üstte de askıda da e, küpeli çiçeğim, mine çiçeğim, e, ceylan gözü, pardon sakız sardunyam var. İşte acımalı çiçeğim var. Onlar da böyle direniyoruz. Gayet şimdilik iyiyiz. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle geniş açıyla çekeyim ki daha net görünsün. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.